12 Haziran 2011 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gazimağusa. Gazimağusa'nın tam göbeği, kalbi diyeceğimiz Heart of Gazimağusa. Tam meydandayız, Sulu Kavşak'tayız. Şu anda Avrupa Birliği'nin yardımlarıyla altyapı çalışmaları devam ediyor. Ne oldu? Ne yasak?
Burada yasak kontrol.
Anlamadım. Ne kontrolü ya? Anladım anladım. Düşersin diye korkuyor.
Ama yasak abi, normalde yasak.
Merak etme, düşmem ya. Ne zaman bitiyor bu çalışmalar?
Vallahi bilmiyorum. Kasım'da bitecek.
Bil, niye bilmiyorsun bil. Hangi Kasım? Bu Kasım.
Niye beni çekiyorsun? Niye?
Ya bir şey olmaz, ne olur.
Niye beni çekiyorsun? Özellikle niye beni çekiyorsun?
Tamam, özellikle sen beni çek.
Televizyona mı vereceğim beni? Gazeteye mi vereceğim?
Çok mu istiyorsun?
Yo, meraklı değilim de.
Tamam o zaman. Meraklı değilsin.
Ama bak, burası daha manzaralı.
Tamam tamam. Demek Kasım'da bitecek ha? Şefimi kızdırdım ama kızsa da tarihe mal oldun yani. Kolay gelsin bakalım. Kasım'da bitecek diyor ama hiç ihtimal vermiyorum yani. Ne derler? Köstebek yuvası gibi kazdınız Magosa'yı. Doğru mu? Ha, delik deşik ettiniz, doğru. Bana kızsan da ben bunu çektim, ne dersen de. 12 Haziran 2011 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gazimağusa. Magosa'nın her yeri aynen köstebek yuvası gibi, İnşallah en kısa zamanda biter. Çeken Dr.Erdoğan Köycü.